İzci kampında bulunan bir grup öğrenci odun toplamaya gittiklerinde gruptaki her bir kişinin gruptaki kişi sayısı kadar odunu kucağına aldıklarını görüyorlar. Toplam üç yüz yirmi dört adet odun toplayan bu gruptaki öğrenciler taşımakta zorlanacaklarını düşünerek her biri aynı sayıda odunu kucağından bırakıyor. İzci kampına getirilen toplam odun sayısı bir tam kare sayıya eşit olduğuna göre her bir öğrenci en az kaç adet odunu kucağından bırakmıştır diye sorulmuş. Şimdi bu gruptaki her bir kişi gruptaki kişi sayısı kadar odun taşıyormuş. Yani grupta n tane kişi olursa o zaman her bir kişi de n tane odun taşımış olacak ve toplam odun miktarını da n çarpı n'den hesaplayabiliriz. N çarpı n yani n kare olacaktır. Toplam odun sayısı da soruda üç yüz yirmi dört olarak verildiği için buradan n'i hesaplayabiliriz. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda n'i buradan on sekiz olarak bulmuş olacağız. N demek aslında hem kişi sayısı hem de bir kişinin taşıdığı odun sayısı. Şimdi bu öğrenciler taşımakta zorlandıklarında her biri aynı sayıda odunu kucağından bırakıyormuş ve bize de her bir öğrenci en az kaç adet odun kucağından bırakmıştır diye soruyor. Şimdi şöyle düşünelim. Eğer bir tane öğrenci x tane odun bırakırsa o zaman taşıdığı odun miktarı on sekiz eksi x olacaktır. Ve çarpı on sekiz yaparsak da toplam kampa getirilen odun miktarını bulmuş olacağız. Bu bize aslında soruda toplam odun sayısı yani kampa getirilen odun sayısı tam kare bir sayıya eşit olarak verilmiş. O zaman biz de tam kare sayı elde etmeye çalışalım. on sekiz ile neyi çarparsak tam kare bir sayı elde edebiliriz. Şimdi on sekizi asal çarpanlarına ayrılmış düşünürsek iki çarpı üçün karesi olarak yazdığımızda burada on sekiz eksi x'in alabileceği değerlerden bir tanesinin iki olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü tam kare bir sayı elde edebileceğimiz için ikinin karesi çarpı üçün karesi tam kare bir sayı olacaktır. Başka hangi değeri alır? Başka iki çarpı üçün karesi yine on sekiz. on sekiz eksi x ikinin küpünü de alabilir. O zaman ikinin dördü çarpı üçün karesi olacaktır bu sayı. Şimdi on sekiz eksi x'in alabileceği değerlere baktığımızda bir iki değerini alacak, bir de sekiz değerini alacak. Eğer iki değerini alırsa x'in değeri on altı, sekiz değerini alırsa da x'in değerinin on olduğunu görüyoruz. Bize en az hangi değeri alır diye sorduğu için burada onu tercih edeceğiz. Doğru cevap D seçeneği olacak.